Ahir zaman alametlerinden, yeşil kuyruklu yıldız. Yıldız doğduğunda Araplar korkuya kapılır. O yıldızın bir kuyruğu vardır. O zaman orada, her tarafta yağmurlar kesilir, nehirler kurur, devirler değişir, fiyatlar artar. Açıklama. elli bin yıldan beri dünyamızı ilk defa ziyaret eden C, iki bin yirmi iki Y üç Z T F kuyruklu yıldızı, yemyeşil parıltısı nedeniyle, gökbilimciler tarafından yeşil kuyruklu yıldız olarak adlandırıldı. Yeşil kuyruklu yıldız, iki Şubat iki bin yirmi üçte dünyaya en yakın mesafeden geçti. Hadiste, bu kuyruklu yıldızın geçeceği dönemde, geniş çaplı bir kuraklığın meydana geleceğine, fiyatların artacağına, hayat pahalılığına, eskisinden çok farklı alışılmadık olayların, zamanların yaşanacağına dikkat çekilmektedir. Yeşil kuyruklu yıldızın tam da tarif edilen böyle bir dönemde dünyayı ziyaret etmesi, hadis ile büyük bir uyum göstermektedir. Hadisteki, Arapların korkuya kapılması ifadesiyle ise, kuyruklu yıldızın geçeceği aynı dönemde, Orta Doğu'da, Arap coğrafyasını da içine alan, dehşet verici büyük bir deprem felaketi